Bugün bu iniltilere inilti katanlar arasında doğum iniltisiyle beraber darp edilme iniltisi çeken bacılarımız var. Bunların suçları da ismi Kudüs'ü okuma, ismi Kudüs'ün cilvelerini okuma gibi bir şey. Sen fakir talebeye burs vermişsin, himmette bulunmuşsun, cehalete çağın hastalıkları. Fakirliğe, ihtilafa karşı bir araya gelmiş, el ele tutmuş, cehalete karşı savaşını eğitim müesseseleri açmak suretiyle, fakirliğe karşı savaşını himmet etmek suretiyle, ihtilaf ve iftiraka karşı başkalarıyla el ele, kol kolu olmak, evrensel insani değerler etrafında bir araya gelmek suretiyle, çağın bu üç büyük vebasına taununa karşı mücadele etmişin. Sizin iniltileriniz bundan dolayısıyla da bence of deme yerine oh demek lazım çok şükür. Arınıyoruz. Allah bunları bu olup biten şeyleri zalimlerin eliyle bizim için birer arındırıcı kuruna haline getirdi. Bu çağlayanlara dalıyoruz, bela musibet çağlayanlarına zalimlerin hayhu içinde ve bizim iniltilerimizle dünya kadar insanı sorgusuz, sualsiz içeri attılar. Haklarında iddia namı hazırlanmamış da zulmediliyor. Bu arkadaşlar da iyi bilmenler ki Allah Celle Celaluhu onları yusuflaştırmak için medrese-i yusufiyeye cebri lütfi olarak koymuş. Yusuflaşmaları için cebri lütfü olarak Allah oraya koymuş. Hiç farkına varmadan orada kendileri kendilerini bilmeyen birer veli olarak çıkacaklar. Allah'ın izni inayetiyle. Kapılar bir gün kale kapıları gibi açılacak. Onlar da ak alınlarıyla çıkacaklar. Ak alınlarıyla Allah'ın huzuruna çıktıkları gibi çıkacaklar. Çünkü günahları yok burs vermişler, okul açmışlar, cehalete karşı mücadele etmişler, ifak ve ittifakı temin istikametinde çantalarını, ellerini almış dünyanın dört bir yanına şeddi hal etmişler. Sahabi gibi radiyallahu anhum elfe merratin Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu arındırmanın yanında bela ve musibetlere musibetlerle onları zirveler üstü zirvelere ulaştıracak. Her birisi adeta dışarıya çıktığı zaman bir mürşit haline gelecek. Tavırlarıyla, davranışlarıyla اِذَا رُوِيَ دُكِرَ Allah Hadis ifade edildiği gibi görüldükleri zaman Allah hatırlanacak onlar. Zulmetmemişler. Haksızlık yapmamışlar. Vatana ihanet etmemişler. Üzerlerine esesler gelmiş yumrukla mukabelede bulunmamışlar. Üzerlerine on defa tükürük atmak müsaakken tükürüklerini bile atmamışlar. Tuh dememişler. Yazıklar olsun dememişler. Neyse zuhur eder hükmü kader. Hakka tefrizi umur et ne elem çek ne keder demiş. Gördüğünüz gibi arkadan ellerine kelep, kelepçe vurulduğu halde tebessüm ede de zindana gitmişler. Sonra da yanlarında ailelerine gidip görüştüklerinde demişler ki, Vallahi Allah'ın bir lütfu burada yaşıyoruz. Namaz kılıyoruz, evrad esker okuyoruz, dua ediyoruz. Hatta onların içinde, onlara onları kontrol eden o esesler içinde insaflı olanlar da var. Yahu sizin ne işiniz var burada? Biz sizin gibi temiz ve nezi insan görmedik. Demişler, ve öyleydi zaten. Allah'ın izni inayetiyle günahsız olarak oraya girdiler. Yerin yerin sevapla çıkacaklar. Çünkü bela ve musibetlere maruz kalma sevap kazandırır. Derin ibadet. Harama girmeden, haram irtikap etmeden, çarşıda, pazarda, haram yemeden, haram lokmaya el uzatmadan bir hayat sözdürme Allah'ın izniyle onları zirvelere yükseltecektir. Izdırar halinin onlara dua ettirmesiyle emmen yüce muzdarre izâ de'âhu ve yekûfü su sırrı onlar hakkında zuhur edecektir. Cenab-ı Hak onlara hususi mahiyette bakacaktır. Zalimlere gazabıyla baktığı gibi kahır tecellisiyle baktığı gibi onlara da rahmaniyet, rahimiyet, raufiyet, atufiyet isimleriyle bakacak ve serfiraz kılacaktır. Başkaları kaybetti, onlar Allah'ın izni inayetiyle kazandılar. Dünyevi kazanca gelince çok önemli değil. Ahiretin koridorunda geçirilen bir dünya, bazen öyle olur, bazen de başka türlü olabilir. Fakat şuna katiyen inanıyorum mazlum umduğuna erecektir. Allah'ın izni inayetiyle.